Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Yeni bir iki kat kupa. Ben bunu oynadım arkadaşlar. Çok güzel yeni oynayın. Şimdi ödül avı var. Sonra arkadaşlar biz hesaplaşma oynayalım. Çift ve Grif alanında Grif'i yeni açtık.
Another day, another dollar.
Evet. Şu grifimizi gösterelim. Arkadaşlar hadi başlayalım. Uf, arkadaşlar inşallah yeniriz. Sonra üçlü oynarız.
Day, another dollar.
Hadi arkadaşlar. Şuradan aldık. Bizim de yanımızda Nani var. Nanicik. Oha. Oğlum ne kadar güçlü lan bu. Güçlendirmişler. Oha. Öleceğim lan. Lan. Bak öl yavrum. Anam anam. Oğlum adam 8'e verdi. Sen nasıl yapıyorsun? Ama yine de güzel oynuyor arkadaşlar. Vallahi var. Devam edelim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet. Neresi seçelim? Şöyle. 3 kişilik. 3 kişilik iyidir. Ay. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Vallahi yapacağız bir şey ya. Vallahi. Bir tik geldi Edgar. Bir de ben. Aa Shelly. Lan ben bunu yavaşlatmak aksesuarı bilmiyorum lan. Ama neyse yavaşlatma aksesuarı da iyi ya. Aksesuarı basıyorsunuz. Ona böyle bir yavaşlıyor ki. Gel gel buraya. Gel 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 gel. İşte bu be.
Vallahi adam görürsem direkt atlayacağım arkadaşlar. Nerede lan bu? Kırmızı şortlular. Aldım aldım. Aldım. Ha ha ha. Ben tekrar oynayacağım. Ve çok güzel olacak. Bu arada arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Şuraymış lan. İyi parlıyor. Gelsin o. Lan kaç kişi var? Neyse arkadaşlar görevde yapmış oluruz. O şimdi ve Colt. Çok iyi. Alıyoruz hepsini. Şılak şılak şılak. Oğlum ne oldu lan? Aha. Short gider. Arkadaşlar. Aha. İki kişi kaldık. Nerede lan bunlar? Koşun arkadaşlar, orada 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 orada. Aha. Ve öldürdü. Yaşasın be. Arkadaşlar yukarıdakine bakın. Valla çok iyi oynuyorum ya. Vallahi. Bismillah. Hadi bakalım. Aha. El Primo. Son. Doktoria. El Primo. Aha. Şöyle bir. Sağdaki bakma. Çok iyi gidiyorum.
Gel lan buraya. Ana tam öyle kazandık lan. Şansa bakın. Hasar de bitirdik. Hadi bakalım.
Epic.
Destansı. 42 kupa. Ve çok iyi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Ben bunu en son basacağım.
Rare.
<coughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.